Selamun aleyküm. Arkadaşlar, geçenlerde Halit diye bir kardeşimizden bahsetmiştim. Hani şu köpeklerin kovaladığı. Şimdi Halit'i almaya gidiyoruz. Bugün onunla vakit geçireceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Kaçta geldin gece? He?
Bugün 2.
2'de. Senin işin var mı bugün?
Yok.
Aleykümselam. Gel hadi seninle bir yere gidelim. Yakışıklandıracağız. İstiyor. Dur gelsin de.
Buna da çivi ya da
<laughs> Tekrar selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Kıymetli takipçilerimiz, bugün sabah Halit'i aldık. Ona biraz bazı sürprizler yaptık. Şimdi de evine bırakıyoruz.
Abim, ben size teşekkür ederim.
Halit.
Hiç kimse bana sizin gibi yapmadı. Siz bana aldınız, bana elbise aldınız, yemek aldınız, havuza gönderdiniz.
Hı.
Hiç ben size teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizin yaptığınız hiç kimse yapmadı bende.
Biz teşekkür ederiz. Fatih, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi abi bu evet güzel bir gün oldu.
Güzel bir gün oldu değil mi?
İnşallah ömür boyu da unutmaz bu günü.
Eyvallah.
Bize her zaman hatırlar.
Hiç kimse, hiç unutmayacağım bugün.
Biz yine geleceğiz, tamam mı?
Tamam. Teşekkür.
Ama sen derslerine devam et, tamam mı?
Tabii.
İyi bir adam ol sonradan.
Tamam. Teşekkür ederim ben size abi.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Hadi.